Ay ilkokuldan beri sıraya oturmamıştım ya. Bir heyecan yaptım sanki sınava girecekmişim gibi.
Ben çok alışkınım çünkü geçen sene doktora yaptım.
Yeter artık doktora yaptıklarınız. Sağlık çalışanlarını rahat bırakın.
Ya birader hadi gelecekse gelsin artık şu sınıf öğretmeni ya. Hadi be. Allah Allah.
Gelsin la, bana ne vuruyorsun? Hemen getirmiyor. Allah Allah ya. Gelsin gelir herhalde değil mi şimdi gelir.
Evet sayın veliler. Evet sayın veliler, hepiniz hoş geldiniz. Evet, Ben bu okulun beden eğitimi öğretmeniyim sayın veliler.
Evet. Vay be, oh vallahi ha. Giy pijamaları gel okula.
Beyefendi lütfen sulluk yapmayın. Sizi buraya ciddi bir konu için çağırdım.
Hocam, hocam Cemil yapmaz hocam. Ona kızmayın, bana kızın.
Ya bu konunun Cemil'le değil, alakası sadece onunla alakalı. Hepimizi ilgilendiren bir konu lütfen.
Tabii gayet tabii hocam.
Bakın, eğitim ilk önce ailede başlar.
Evet doğru.
Lütfen kesip durmayın hanımefendi, bir şey anlatıyorum. Evet, sizi buraya çocuklarınızı aşılamanız için bir şey söylemek istiyorum ve bu çok önemli. Bunu size aktarmak istiyorum sayın veliler.
Sevgi mi, sevgi mi?
Hayır.
Saygı olabilir.
Hayır.
Hoşgörü mü aşılayacak?
Hayır.
Ne o zaman hoca?
Voleybol topunu ayakla vurmasınlar. Ya dilimde tüy bitti bunu söylemekten ya. Ya ben bu sabah neredeydim?
Nereden bilelim ya?
Voleybol topu almaya gittim. Ya bunun fiyatı olmuş bilmem kaç bin lira. Ya bunu öpücükle vermiyorlar ki. Buyurun.
Öğretmenim, <laughs> öğretmenim Kübra da mı, bizim kız da mı ayağına vuruyor?
Evet, o da vuruyor. Bütün herkes olduğu gibi o da vuruyor. Bakın, lütfen oturur musunuz?
Tamam.
Bakın, bu voleybol elle oynanan bir spor. Öyle değil mi?
Evet,
Ya buna niye ayakla vuruyorsun kardeşim ya?
Evet.
Öyle değil mi? Eğer bir şey vuracaksan gel bana vur. Gel. Vur, hadi vur. bana vur.
Tamam, sakin ol.
Lütfen, hayır, lütfen. Hayır.
Sakin ol, sakin ol.
Öğrencilere söylüyorum. Topa niye yani bunu bakın.
İyi.
Eğer ki voleybol topuna ayakla vurulsaydı bunun ismi futbol olurdu. Öyle değil mi sayın veliler?
Çok doğru söylüyor.
Öyle değil mi? Sayın veliler söyleyin kurban olayım, yeter artık ya.
Hocam doğru. Hocam.
Buyurun.
Hocam merak etmeyin, ben eve gidince Cemil'in kulağını çekeceğim. Bir daha topa elini sürmeyecek.
Ya elini sürsün, ayağını sürmesin diyorum ben ya.
Ne diyor ya bu?
Tamam, sakin ol. Evet sayın veliler.
Evet.
Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler.
Sizden tek ricam şapkanızı öne koyun ve bir düşünün lütfen. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler.
Ulan parasını biz vermiyoruz mu ya? İsterlerse yuvarlanırlar.
Hiç ya.
Vurmaz üstünde yuvarlanırlar.
Doğru. Doğru.
Biz vermedik bu parasını bunun.
Doğru. Doğru.
Merhabalar siz. Hoş geldiniz sevgili veliler.
Hoş bulduk.
Ben resim öğretmeni Sevda.
Ha resim öğretmeniymiş, devam edin. Biz vermiyoruz mu bunun parasını?
Ben gidiyorum.
Ben okul
Ne demek?
1000 lira.
aile birliğine...
Pardon veliler, ne demek?
Geçen ay 1000 lira verdim.
Ama resim öğretmeniymiş. Lütfen öyle şeyler söylemeyin. Yani matematik neyse resimde odur değil mi lütfen?
Yok ya. Matematik neyse resimde o da öyle mi?
Evet.
Ben şimdi gitsem markete bir şeyler alsam 50 lira versem para üstü olarak bana resim çıkarıp verse olur mu?
Aynı şey mi beyefendi?
Değil işte aynı şey mi?
Yani aynı şey değil tabii ki. Pisagor'la Picasso bir mi?
Onlar kim kız?
Ay bu kadın. Üf.
Ya kimse kim nerede kalacak bu sınıf öğretmeni ya? Gelsin artık sınıf öğretmeni ya.
Ben buradayım işte beyefendi, ben buradayım. Merak etmeyin ama birazcık ayıp oluyor. Bakın siz böyle davranırsanız çocuklarınız da böyle davranır. Ciddiye almazlar beni.
Ben sizi dinliyorum öğretmenim.
Aa, çok teşekkür ederim.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.